Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bu videoyu çektiğim tarih 8 Şubat saat 14.24. Bu videoyu da bugün yayınlayacağımı düşünüyorum ve Bitcoin'de güzel bir pik hareketi görüyoruz. Bitcoin anlık olarak 44.800 dolarlarda hareket ediyor. Kısa markajda baktığımızda çok ciddi bir hareket gibi gözükse de uzun markajda şu an grafiği etkileyecek absürt bir durum yok. Hatta en son bahsettiğim videomdaki Bitcoin analizimde değişen hiçbir şey yok. Hala uykumdan uyanırım bölgemi kırmış değiliz. Yakın markaja döndüğümüz zamansa hala 4 saatlik grafikte baktığımızda desteğin altına kırdıktan sonra retestler halinde devam ediyoruz. Bu retestlerin sonucunda yukarıya doğru ciddi bir kırılım da gelebilir ama artık desteğin altında kalmamızla burası bir direnç bölgesine dönüştüğü için ben buradan aşağı yönlü bir hareket hala bekliyorum. Ki daha önceki videolarımda da gösterdiğim bir bölüm vardı. Bu potansiyel dip bölgesinden yani 15.600'lü seviyelerden gelen 48.000'li seviyelere doğru giden kanal hem üst direncini zorlama bölümündeyiz hem de Fibonacci çizdiğim zaman artık potansiyel bir geri çekilmelerin bana çok mantıklı yerler olan 29.000, 26.000, 25.000 seviyelerine kadar bizleri geri götürebileceğini düşündüğüm bir dönemdeyiz. Tabi bunların gerçekleşmesi için fiyatta bir gerileme görmemiz gerekiyor. Özellikle ve özellikle yeni bir 48.000'in üzerinde mum görmememiz gerekiyor. Evet, beklediğim şey aslında hala düşüş odaklı ama bu benim tabii ki de piyasadan para kazanmamı etkilemiyor. Ben hala farklı yerlerden işlemler açmaya devam ediyorum. Örnek veriyorum, PrimeXBT üzerinde bu üçgen formasyonunun kırılımı ile birlikte açtığım bir long pozisyonu vardı ve pozisyon şu an için kârda, çok ciddi bir kar olmasa da buradan da değerlendirmek istedim. Sizlere daha önce Prime XBT'den de bahsetmiştim. Sadece kripto alanında değil, emtialar veya farklı forex paritelerinde bile işlem açabildiğiniz bir platform olduğunu söylemiştim. Bir önceki videomda tam anlatılamadığı için bu videomda şöyle açıklayıcı bir şey söylemek istiyorum. Açıklama kısmında benim verdiğim linkten PrimeXBT'ye üye olursanız öncelikle %25 gibi bir komisyon indirimi elde ediyorsunuz. Bu sadece birincisi. İkincisi, yine aşağıdaki linkten üye olduktan sonra içeriye yatırım yapacağınız ilk 100 dolarla birlikte 25 dolarlık bir işlem bonusu kazanabiliyorsunuz. %25 bir işlem bonusu kazanıyorsunuz. Ekstra olarak bundan sonra yapacağınız depozitlerin çoğunda da yine %7 gibi bir işlem bonusunun yanı sıra PrimeXBT'nin benimle beraber yaptığı özel kupon etkinliklerinin hepsine de giriş yapmış oluyorsunuz. Yani henüz bir PrimeXBT hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linki kullanarak çok çok avantajlı bir şekilde üyelik oluşturabileceksiniz. Dediğim gibi ben farklı farklı yerlerde ufak ufak işlemler açtığım için PrimeXBT'yi de bu ekosisteme dahil ettim. Buradan da işlemlerimi açıyorum. Şimdi tekrardan Bitcoin grafiğine geldiğimiz zaman orta vadede bir düşüş beklediğimi söyledim. Tekrardan meşhur grafiğimizi açtığımızda, ki bu grafiği artık her yerde görüyorum. Twitter'da bile çizenler başlamış. Biz 1,5 yıldır bunu aktif olarak güncelliyoruz. Geçtiğimiz seneki halving'e baktığımız zaman, yani geçtiğimiz seneden kastım bir önceki 2020 halving'e. Aslında markette şöyle bir yapı gördüğümüzü hepimiz biliyoruz.
Piyasa bir pik yapıyor. Daha sonrasında bir ayı sezonuna giriyoruz. Genelde ayılarda çok ciddi bir crash geliyor ve bu crash'ten sonra yukarı kırılmadan sonra tekrardan bir retestini yapıp artık parabolik işlemlere başlıyor. Şurada çizdiğim bu yeşil bantla beraber gösterdiğim önemli bir seviye karşımıza çıkıyor. Çünkü fiyatın parabolik yükselirken de bu seviyeye takıldığını, düşerken de burayı destek olarak gördüğünü, bu büyük crash'in gelmeden hemen önce yine bu önemli bandın içerisinden crash'ini yapıp yine bu önemli banda geri geldiğini ve tekrardan yapacağı reteste de yine bu banda yaptığını görüyoruz. Bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Şu an içinde bulunduğumuz bölümde benim gözümde o band, şuradaki band, tekrardan burada çizdiğim band. Yükselirken bu banda takılmışız. Geriledik, takıldık, tekrardan geriledik, takıldık. Bu büyük crash'i yedik ve tekrardan bu önemli bandın üzerindeyiz. Şimdi fiyat yükseldikten sonra tekrardan bir retest yaparsa bu seviyelere doğru, bu seviye inanılmaz önemli olacaktır. Ki zaten beklediğim bütün seviyeler burada yer alıyor. Bu grafiği 1,5 yıl önce fiyat belki de buralardayken çizmiştik ve potansiyel dip bölgesine uğradı. Keşke potansiyel dip seviyem 2'ye de uğrasaydı tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Buradan sonra artık beklediğim seviyeler, potansiyel dip seviyelerimi tekrardan tabii ki de beklerim ama asıl beklediğim seviyeler buradaki 29.000, 27.000, 25.000, 22.000, yani 30.000, 20.000 aralığından kademeli alımlar bekliyorum. Tabii ki de çok ciddi bir crash gelir. Aynı daha önceki senelerde olduğu gibi bir pandemi krizi ya da herhangi bir krizle beraber fiyat çok ciddi bir geri çekilme kaydeder. Oralardan da tabii ki dahil olmak isterim ama şu an güncel durum bu şekilde. Tabii ki burada bir yükselen kanal içerisindeyiz ve bu yükselen kanalın yukarısına bir retest yapıp artık kanaldan tamamen çıkarsa, ki bu deminki grafikte uykumdan uyanırım bölgemi oluşturuyordu. Artık biraz daha farklı bakmaya başlarım olaya. Fakat şu an için günlük Bitcoin'de 2000 dolar yükseliş görmek şu grafikte beni çok etkileyen bir durum değil. Çünkü aslında burada bir formasyon gerçekleşiyor ve aşağı yönlü bir hareket gelme ihtimali çok çok yüksek. Güncellemeleri Telegram ve Twitter'dan yapıyor olacağım ve bilmem biliyor musunuz ama bizim geçtiğimiz boğa sezonundan itibaren kullandığımız bir algoritmamız var ve bu algoritma çok basit ve başarı oranı neredeyse %100 denebilecek bir algoritma. Tamamen Bitcoin hacim, Bitcoin long short ratio'larını, funding rate'lerini, borsalara giren Bitcoin, basılan USDT, birçok farklı şeyi kendi içerisinde derleyip sadece bize sarı top veya kırmızı top vererek işlem ifade eden bir indikatör veya algoritma diyebiliriz ve katıl grubunda paylaştım bunu. Şöyle de herkesin görebileceği gibi 4 Şubat tarihinde algoritmanın sarı top uyarısı verdiğini sizlerle paylaştım. Pozitif geleceğin yakın olabileceğinden fırsatları yakalayıp alımlar yapmaya devam edeceğimizi Katıl 2024 grubuma paylaşmıştım. Şimdi grafiğe gelip 4 Şubat tarihine baktığımız zaman şöyle 4 saatte çekelim. 4 Şubat tarihine geldiğimizde şu seviyelerden bir sarı top sinyali yaktı ve bu sinyalle birlikte şu an için %5 civarında Bitcoin'de bir yükselme gördük. Tabii ki tekrardan bir kırmızı top görürsek vesaire işlemlerimizi ona göre revize ederiz. Bunu da zaten katıl grubunda paylaşıyor olurum.
Katıl grubuna girmek istiyorsanız öncelikle ekranın sol alt kısmında bulunan Twitter ve Telegram sayfalarıma kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Telegram grubu içerisinde bir form linkimiz var ve bu formu dolduran kişiler katıl grubuna dahil olabiliyor. Formun linkini açıklama kısmına da bırakırım bu videonun ama bulamazsanız Telegram grubunda kesin bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bir yorum bırakarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.